Bu son altı ayda üçüncü bir araya gelişimiz, ziyaretimin ikili ilişkilerimizdeki ivmeyi daha da artıracağına inanıyorum. Çalışmıyor, çalışmıyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nı Afrika Birliği dönem başkanlığı süresince gösterdiği başarıdan ötürü huzurlarınızda tebrik ediyorum. Yeni üstlendiği Orta Afrika Ekonomik Topluluğu dönem başkanlığı için de muvaffakiyetler diliyorum. Türkiye Afrika Ortaklık Zirvesi'nde kabul ettiğimiz bildiri, eylem planı ve ortak uygulama raporuyla 2022-2026 döneminde Afrika ile ilişkilerimiz bakımından bir yol haritası belirledik. Afrika ülkeleriyle ilişkilerimizi bu çerçevede samimiyet, kardeşlik ve dayanışma temelinde geliştirmeye devam edeceğiz. Bugün yaptığımız görüşmelerde ülkelerimiz arasındaki ilişkileri ve işbirliği imkanlarını ayrıntılı şekilde gözden geçirdik. ikili işbirliğimizi geliştirme yönündeki irademizi karşılıklı olarak bir kez daha teyit ettik. güvenlik ve terörle mücadele alanlarında dayanışmamızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Cumhurbaşkanı Sekeli başta olmak üzere FETÖ terör örgütüyle mücadelemizde desteğini esirgemeyen Kongo Demokratik Cumhuriyeti makamlarına teşekkür ediyorum. Biz de terörle mücadelesinde Kongo Demokratik Cumhuriyeti hükümetinin yanında olmayı sürdürüyoruz. Bu vesileyle 1 Şubat'ta Ituri'de düzenlenen terör saldırısında hayatını kaybeden vatandaşlarınız için başsağlığı diliyorum. eğitim ve kültür alanlarındaki işbirliğimizi de ortak projelerle geliştirmek istiyoruz. Türkiye Marif Vakfı Okulumuzun başarılarıyla kendinden söz ettirdiğini memnuniyetle görüyoruz. Okulumuz öğrencilerinin tamamının 2018-2019 eğitim öğretim döneminden bu yana ülke genelinde düzenlenen lise bitirme sınavlarında üstün başarı elde etmesi ziyadesiyle sevindiricidir. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nin kalkınma çabalarına olan desteğini sürdürüyor. TİKA mesleki eğitimden sağla idari ve sosyal altyapıya destekten okul yenilemesine kadar çeşitli projeler yürütüyor. kalkınma çabalarında Kongo Demokratik Cumhuriyeti'nin yanında olmaya devam edeceğiz. Az önce imzalanan anlaşmalarla ikili ilişkilerimizin ahdi temelini güçlendirdik. Böylece işbirliğimizi geliştirmeye dair ortak irademizi de ortaya koyduk. Değerli dostum, siyasi ilişkilerimizde yakaladığımız ilmeyle uyumlu çalışma, ekonomik ve ticari ilişkilerimiz giderek güçleniyor. Salgın öncesinde 2018 yılında 36,5 milyon dolar olan ticaret hacmimizi Neredeyse ikiye katladık. 250 milyon dolar olan hedefimize doğru yürüyoruz. İnşallah bu rakamada en kısa zamanda ulaşacağız. ticari işbirliğimizi arzu edilen seviyeye yükseltmek amacıyla karma ekonomik komisyon, iş konseyi gibi mevcut mekanizmalarımızdan daha fazla istifade etmek hususunda Sayın Cumhurbaşkanı ile aynı fikirdeyiz. Cumhurbaşkanı Tisekedi başta olmak üzere Kongo Demokratik Cumhuriyet makamlarının desteğiyle iş adamlarımızı buradaki yatırımlarını artırmaları için teşvik ediyoruz. Türkiye Afrika zirvesi vesilesiyle açıkladığım Covid-19 aşısı hibesine dair gerekli çalışmaları yaptık. 100 bin doz aşıyı uçakla beraberimde getirdim. Ayrıca ilave olarak Sağlık Bakanlığımız bu gece veya yarın 1 milyon Sinovac aşısı ve bunun yanında da 100 bin doz Türkovac aşısını yine gönderecekler. Sözlerime son verirken Sayın Cumhurbaşkanı'na ve tüm Kongo Demokratik Cumhuriyeti halkına samimi hüsnü kabulleri için tekrar teşekkür ediyorum. Önümüzdeki dönemde atacağımız ortak adımların hem tüm Afrika

one that both ¡Gracias! Je me réjouis de pouvoir vous dire ici que l'intérêt euh, affiché de part que d'autres est, est très grand et euh, cela va nous amener euh, dans une coopération gagnant-gagnant qui fera euh, que du côté turc il y aura des opportunités d'investissement en République démocratique du Congo. Et du côté congolais, il y aura évidemment le bénéfice de ces investissements qui va aller justement à, dans le cadre du, du développement de, de notre pays, de la création de richesses et de la lutte contre la pauvreté. C'est donc aujourd'hui euh, un jour euh, très heureux pour la République démocratique du euh, Congo et j'espère aussi que. cette amitié de la république démocratique du congo et du peuple.